Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine ZX TV'ye buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Yine bilmediğim bir şey gösterdi. Bakın şöyle bir şey gelmiş. Co-op'a şuradan F11. Şuradan Co-op'a tıklayın. Bakın şurada yeni çıkan bir co-op'umuz var biliyorsunuz. Günlük kendi tokenlerle günlük şuradan her gün alıyoruz bundan. Buna tıklayıp Co-op'a tıklayıp buradan Matchmaking'e tıklayacaksınız. Bakın şu. Buna tıkladığınız zaman bakın burada random seçeneği diye bir şey gelmiş. Eğer biz buradan işte DPS'imize, tanksamız, heal neyse buradan seçip girebiliyoruz direkt. Fakat random'a tıklayıp girersek ekstra hem bunlardan veriyor hem de bakın şu ikisini veriyor. Normalde bunu almak için 10 tane biriktiriyoruz. Bir tane bundan alabiliyoruz. Sanırım bunları seçebiliyoruz. Henüz bilmiyorum seçiliyor mu. Büyük bir ihtimal seçiyoruz bunları. Veya bunlardan bir tane atıyor. Yani bunlardan bir tane şunu bile atsa çok OP, çok güzel bir şey. Mutlaka random girin. Şunların ikisini alın. Bu da yeni gördüm bunu. Mutlaka normal aratacağınıza buradan random aratarak hem buradan istediğiniz token alırsınız. Hem de bayağı bir gelişirsiniz. Yani normal girmeyin kesinlikle, buradan partiyle parti board'dan girmeyin. Hatta parti kuranlar var mı? Sanırım. Evet, bir sürü kişi parti kuruyor ama random girse daha fazla materyal alacak. Bu da aklınızda bulunsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.